Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honda Civic I S moduyla sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere bu aracı daha öncesinde paylaşmıştım, e, orijinal olarak sade haliyle. Bugünkü e, videomuzda ikinci V O B'unu yaptık. Şükürler olsun ki bitti. Bu şekilde paylaşıyorum. Yine içerisinde çizim var. İstediğiniz gibi çizimden istediğiniz parçayı söküp takabilirsiniz. Aracımız e, önceki V O B'dan farklı olarak arkaya e, tampon altına ince bir siyah ek ekledim. Arka tampon çakarını ekledik. Spoiler ekledik. E, ardından e, içine pantizot yaptık. Böyle tutamaçlar ekledik. Ufak tefek detaylandırdık. En, en önemlisi önüne bir ek taktık. Böyle biraz daha güzel oldu. İçine geçmek geç İçine geçersek de şöyle e, direksiyonumuzu değiştirmiştik. E, böyle bir e, ekran taktık. Teyp taktık. Ayak altı led taktık. Onun haricinde fazla bir şey yok içerisinde. Göstergede ufak bir hata vardı. Onu da düzelttik. Onun haricinde içi böyle. E, bugün e, şöyle haritayı göstereyim sizlere. Linkini henüz paylaşmıyorum bu haritayı. Haritamız böyle. Şöyle bir mahalle içi tarzında bir haritamız. Bizim arabamız da burada. Ufaktan gezinti yapacağız bu haritamızda. Modunu, modu yine web sitemizden indirebilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakacağım. Zaten jant, T V ayarı falan her şey modun içerisinde olacak. Şu aracımızı çalıştıralım. Şöyle yavaştan çıkalım. Ve göstergelerimizi de açabiliriz. Aracımız önden çekişli. Gerçeğiyle birebir yaptım. Yani T V kartı az çok yakın yapmaya çalıştım. Göz kararı gücünü ayarlamaya çalıştım. Yine güzel gidiyor. Bu haritada daha öncesinde bir kere yanlış hatırlamıyorsam videosunu çekmiştim. Bu da ikinci video oluyor sanırım. Ve haritamızı da böyle hem sizlere tanıtmış oluyorum. Paylaşır mıyım bilmiyorum. E, linkini hiçbir yerde bulamazsınız çünkü çok eski bir harita. Linkini çok zor bulursunuz yani. Belki ilerleyen zamanlarda haritayı da paylaşabilirim. Şu anlık ama paylaşmayı düşünmüyorum.
Ee, bir de şunu söyleyeyim, yaptığım araçlar bitti. Yani elimde şu an araç yanlış hatırlamıyorsam kalmadı. En son bu I S'i de bitirdim. Bir tek iki vardı sadece. Ona da ne zaman başlarım hiç bilmiyorum. Bir sürü işi var onun da. Belki farklı bir arabada yapabiliriz. Araya farklı bir araba alırız. Aklımda şu an mod yok ne yapsam diye. Yine yorumlara yazarsanız L F S'de yapılmamış olan araçlar varsa yapabiliriz yani. I S mesela, e, böyle kaliteli, e, yoktu diye hatırlıyorum. Varsa da bir iki tane vardı. Onun da çizimi yoktu. Ben çizimiyle beraber paylaşıyorum. İstediğiniz gibi çizimde değişiklik yapabilirsiniz. Böyle el freniyle de ufak tefek yanlayalım. Haritamız da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle aralarda girebiliriz. Aracımızın zaten bildiğiniz üzere far stopu, sinyalleri, göstergesi, aynası, her şeyi aktif. Aracın rengi oyundan değişiyor. Bunun haricinde şöyle içine de geçersek driver post'u hiç kurmadım. E, Lazy'yi de hiç kurmadım. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Biraz hızlı hızlı girdim videoya. Bu aralar pek video atamıyorum. Aslında böyle iki üç günde bir video atmam gerekiyor kanalın canlılığı için ama maalesef yetiştiremiyorum. O yüzden böyle videolar biraz sarkabiliyor. Belki E T S iki videosu da çekebilirim. Onu da hiç bilmiyorum. Şöyle haritamızda şöyle, burası da otopark sanırım. Şöyle çıkalım. Bir göstereyim sizlere üst katı da. Şöyle yerdeki yansımalar, e, havayı açık yaptım. Havayı kapalı yaparsam bunlar düzeliyor. Artı, e, içi de bu şekilde. Bir de şu harita değişikliği, değişikliği yapıp daha kaliteli bir haritada sizlere aracı detaylıca göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, aracı farklı bir haritaya geçtim şimdi. Burada gayet güzel bir görüntü elde edebiliyoruz. O yüzden aracı sizlere bir de bu haritada göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere zaten fotoğrafları ben burada çekiyorum. Stop, stoplarımız bu şekilde. İçleri ledli yaptım. Dışına da böyle biraz gerçekçilik vermeye çalıştım. Şöyle spoiler'da, e, ledlerimiz var. Frene basınca yanıyor. Aynı zamanda şu arka camda da yine fren lambamız mevcut. Böyle, e, geri vitesimiz de bu şekilde yanıyor. Frene basınca da bu şekilde.
Farlarımız, stoplarımız da bu şekilde arkadaşlar. Aracımız e, bu şekilde gayet kaliteli bir mod olduğunu söyleyebilirim. Hataları varsa yine vardır elbet. Ufak tefek eksikleri vardır. Ben ancak bu kadar yapabildim. Bundan sonra farklı bir V O P gelir mi? Ee, sanmıyorum. Gelmez herhalde. Belki bir tane daha öncesinde yapmış olduğum bir tane V O P vardı. Onu bulabilirsem yarım kalmıştı. Belki ona devam edebilirim. İşte bu şekilde arkadaşlar. İçine de fazla uğraşmadım yani. Oh, bu şekilde. Çizimiyle beraber paylaşıyorum. Şu tutamaçlar da bana aittir. Yani hiçbir yerde bulamazsınız. Benzeri belki vardır ama aynısından hiçbir yerde bulamazsınız. Sıfırdan ben çizmedim ama iki tane tutamacı birleştirdim. Şekilli şukullu bir şeyler yaptım. Bu hale kadar getirdim. Onu da yine istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz farklı modlar varsa, L F S daha öncesinde yapılmamış modlar varsa yorum kısmına yazın. En çok beğenilen aracı yapabilirim. Onun haricinde bu arabayla ilgili yorumunuz varsa, eksik, eksikleriniz varsa, bu arabayla ilgili eksiği bir şey varsa aracın yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Belki yarın bir gün elbet belki üçüncü V O P'da çıkabilir. Ama şu anlık düşünmüyorum. Onun haricinde söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fearless.